Çocuğunuza mutlaka öğretmeniz gereken beş şey. Bakın bakalım bu beş maddeden hangilerini çocuklarınıza öğrettiniz? Hangilerini eksik bıraktınız? Kendinizi test edin. bir. Yavrum, kimseyi yargılama. Kimseye karşı ön yargılı olma. İnsan bu. Sonuçta hata da yapar. Düşer de şaşar da. Kimse mükemmel değildir. Yargılamak yerine açık fikirli ol. Empati kur ve insanları anlamaya çalış. Tamam mı? iki. Hata yapmaktan korkma. Hata yapmak doğaldır. Hata yapmak öğrenmenin ve büyümenin bir parçasıdır. Mükemmel olmaya çalışarak kendini yıpratma. Herkes hata yapar. Ben de hatalar yaptım. Ancak her hatamdan yeni şeyler öğrendim. Daha iyi bir hayatın olmasını istiyorsan sen de öyle yapmalısın. üç. Sana iyi gelen, seni mutlu eden, seni geliştiren şeyler yap. Uykuna dikkat et. Oyun oyna, duş al. Müzik dinle, günlük tut. Düşün ve tefekkür et. Resim yap, yürüyüşe çık, bol bol oku. Ya da kendine yakın bulduğun birisiyle konuş. Bunlar sana iyi gelecek şeyler. dört. Duygularını saklama. Sevincini, üzüntünü, korkularını, kaygılarını ifade etmekten çekinme. Çünkü sakladığın duygular daha sonra iç dünyanda yıkıma neden olur. Sen de değersizlik duygusu oluşturabilir. Aman ha. beş. Her zaman kendine güvenmeyi ihmal etme. Hislerine, sezgilerine ve becerilerine güvenmen kendine olan inancını ve özgüvenini arttırır. Yaşadığın sorunlar karşısında kolay kolay yıkılmazsın. Ben yaparım demeye başlarsın ve bu seni hayatta daha başarılı kılar. Arkadaşlar, bu videomu çocuklarımızın daha mutlu ve psikolojik açıdan daha sağlıklı olması için ne yapmamız gerektiğini anne babalar bilsin diye çektim. Bunu ben çok önemsiyorum. Bu videoyu her anne baba izlemeli. Videoyu çekmek benden, etrafınızdaki herkese yaymak sizden. Ben görevimi yaptım, sıra sizde. Bu videomu beğenin ve herkesle paylaşın.